Selamünaleyküm. Geçen hafta bir abimizle görüştüm. Bizden iki kere koku almıştı. Dedi ki hocam senden iyi olması dedi. Konya'da esansçı dedi bir tane abimiz vardı dedi. Senin dedi fresh kokuyu ona gönderdim. Hani bunun aynısını yapabilir misin diye. Kokladı diyor, baktı diyor. Demiş ki işte ben bunu yaparım. Kolay demiş diyor. Yaptı. E, sonra Allah razı olsun bana diyor ki ya hocam yaptı gönderdi ama diyor senin kokunun yerini inan tutmuyor diyor. Hani e, ya bizim kokular böyle birçok e, başka bir müşterimizde de vardı. Teşebbüs ediyorlar ama bunlar böyle alelade kokular değil. Hani ben arka planda e, inan binlerce sahne yaşıyorum. Kokularla alakalı herkes birçok olaylar yaşıyor. Bu kokuların normal bir koku olmadığını e, hani çok harika kendince durdukça çok güzel bir hale dönüştüğünü izah etmeye çalışıyorum. Ben de bu olayların onda birini anlatıyorum. Diyorum ki hani bizim kokularımız çok harikadır. E, gönderdiklerimin aman bunun kıymetini bilin diyor. Hiç kullanmayanlar için de de herkese söylüyorum. Çok harika, böyle e, çok mükemmel. Ondan sonra durdukça çok güzel bir hale dönüşen böyle kendine ait bir parfümü olsun istersen e, bizim kokuları mutlaka deneyin. Allah razı olsun.